Oğlum, ben geldim. Bak yine geldim. Nasılsın? Dargınsın bana değil mi? Dargınsın. Miran intikamından vazgeçti. Babasını oğluna öldürtemedim. Sevda yüreğine girince değişti. Yumuşadı. Düşmana aman verir oldu. Oğlun da babasına çekmiş ha Dilşah. Onun gibi çıktı ha. Ama merak etme. Kanını yerde koymayacağım. İntikamını alacağım. Alacağım. Hızır Şadoğlu ölecek. Hem de neden öldüğünü bilerek ölecek. Herkes bilecek. Bize ettiklerini tek tek bilecekler. Kendi de, babası da, oğlu da benim gibi acı çekmeden, senin gibi ölmeden yanına gelmeyeceğim. Bak, o zaman da kurtlar, kuşlar haber etmişlerdi. Yine ediyorlar. Kalk Mehmet diyorlar. Kalk. Bak, anan geldi. Hem kendi hem senin intikamını alacak diyorlar. Kavuşmamıza az kaldı. Bu dünyadan anana gönül koyarak gittim biliyorum ama ahirette affettireceğim ben kendimi. Bugüne kadar hiç can almadım. Ama çok kişinin canına sebep oldum. Bitecek. Bitecek.
Bir Şadoğlu yüzünden ettiğim yemini yine bir Şadoğlu yüzünden bozacağım. Bekle Miran, bekle. Önce babanı öldüreceğim. Sonra senin bir Şadoğlu olduğunu söyleyeceğim. Nasuh da bu intikamın nasıl başladığını bilecek. Artık her şey bitecek. Bu mezar taşını paramparça edeceksiniz.
Parçalayın bunu.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.